Ne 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 ne?
Vural abi. Şeye gir abi sol üstten bildirimlere.
Aile isteği atmışsın.
Ne isteği attı?
Arkadaş aile.
Aile.
Aile isteği mi?
Evet.
Ne aileyiz aileyiz diyorsun kabul etmiyor.
Nasıl oluyor? <laughs>
<chuckles>
Hani aileydik abi?
Tamam da kardeşim nasıl oluyor? Evleniyor muyuz? Ben anlamadım yani. Nasıl?
Evleneceğiz, a aile kuruyoruz.
Yok abi.
Nereden aile isteği?
Tıkla abi. Bak aile oluyorsun.
<chuckles> Seninle aile olmak istiyorum.
Oha, Bulut <laughs> benimle aile olmak istiyor diyor.
<chuckles> Aile oluyorsun. <chuckles>
Nasıl oluyor? Bir evin çatısının altında olan iki insan gibi görünüyor burada.
Evet öyle olacağız.
Böyle mi olacak?
Evet abi.
Evet.
Evet.
Bir evin çatısının altında olacağız.
Oğlum nerede olacak ev?
<chuckles> Bilmiyorum.
Senin evde abi.
Oğlum bizim aile bayağı kalabalık <laughs> olacak gibi beyler.
Olsun abi. <chuckles>
<laughs> Anacı da aile olmak istiyor.
Ha, kabul et abi.
Aile olmak istiyorum sadece.
Aile olmak istiyor. Bütün aile olmak isteyenleri kabul ediyor.
A! Bak kabul et bir şey göstereceğim sana.
<laughs> Şey, aşiret oluşturalım.
Aha, evet evet abi.
Bak, bak kabul et.
Kabul ettim Bulut, şimdi ne oldu?
Beni de et abi.
Bak şimdi prof profiline gel. Dur bekle edeceğim <chuckles> Eee, bağlantıya tıkla abi.
Profilime geldim.
Bak çok güzel bir şey var orada sen görmedin onu.
Aa, buna da katılmadık lan galiba.
Katıl katıl katılabiliyorsun şu an.
Buna katılabileyim değil mi? Katılabileyim.
Hı hı, katıl abi yirmisine kadar.
<laughs> Ka- katılabileyim.
Kaydı
<laughs> Katıldım. He tamam katıldım.
Katıldım tamamdır.
Bu kadar. Bunda başka bir şey yokmuş. <laughs> Tamam, bunda özel bir şey yok değil mi?
yirmisinde başlıyor bu.
Bakmadığımız falan.
Emo şey var orada bak partner pozu var çok seviyorum.
Abi var nasıl yok? Bak
Ne var?
Partner pozuna baksana.
buradaki ödüller, yıllık ödüllere gir abi solda. Bak abi.
Ne oluyor burada?
Abi bu emoji de diğerlerine gel bak sana özel.
Geliyor bak.
Oo, nasıl çıkarttı lan bunu? Çok etkileyiciydi.
Bayağı etkilendin abi.
<laughs> Ne diyor? Özel yapım <laughs> drop, kupa, ihtişamlı uçak flamasında uç- uçakta adımız bizim çok yazdı zamanında ya.
Bak uçakta adın yazacak.
Gerek var mı öyle bir şey? Çok özel değil bence.
O! Diyorsun.
Sosyal medya tanıtımı P U B G Mobile beni tanıtamaz.
Gerek yok.
Ben ben P U B G Mobile'ı tanıtırım.
İster misin?
Ana sayfa açılır. <laughs> Yani bana çok gereksiz gibi geldi ama.
Sen bunu S S al abi P U B G'ye geri at. <chuckles> Ben bunları sevmedim. <chuckles>
<laughs> Ana sayfa açılır penceresi. Etkinlik sona erdikten sonra on sonra milyonlarca oyuncu görecek diyor. Yani bir tek çerçeve güzel sanki ya. Şunlar güzel. Onur ünvan.
Evet, bir de ünvan güzel.
Evet ünvan. Ne yazıyor ünvanda? iki bin yirmi dört yıllık popülerlik. Neyse biz aileye dönelim. Aile muhabbeti vardı.
Heh.
Ne, ne oluyor şimdi?
Bağlantıya tıkla abi.
Tıkladım abi.
Bağlantı görünümü.
Bağlantı görünümü.
Buradan abi şimdi Bulut abiyi seç.
Bak seç bana burada.
Bu, bir, bir ekranda niye ikiden fazla mal var?
<chuckles>
<laughs> Bu, bulutu seçtim.
Onu bilmiyorum abi. Tamamdır.
Tamam.
Artık aynı <chuckles> çatının altındayız.
Oo!
<chuckles> Ben senin buradayım artık.
Aa!
Buraya bak altı kişi
Oha!
Abi soldan
ekliyorsun.
Bu bayağı aile oluyorsun lan burada.
ekleyebiliyorsun. altı kişi ekliyorsun buraya.
Evet, çok güzel bura bu arada ya.
Abi burası çok güzelmiş. Bunu ben nasıl yeni görürüm ya?
Evet, burada böyle poz veriyoruz abi hep beraber çektiğim.
Tamam, burada şimdi ekleyelim o zaman. Ekle. Kamil'i ekleyelim. Bu Kamil'i ekleyelim. Bu Kamil'i ekleyelim. Aa, bu ne oğlum? Sıra sıra mı ekleyeceğiz? O zaman ilk Delo ekleyeyim.
Yok ş şey bağlantı Noche'nin bağlantıyı kabul etmedin ya onu etmen lazım oraya gelmen.
Yok be. Delo'nu falan da kabul etmedim ki.
Zero sende şey zaten kardeşliği var ya.
Onlar kardeş ya abi.
Sadece şeyler abi, hani, bağlantılı olduklarını koyabilirsin.
Ha.
Ben aile olacağım sen.
<chuckles>
<laughs> Tamam, Noçen'i de kabul ettim aile.
Ben aile
<laughs> İsteği nasıl bir istek ama.
Aile aile olduk.
<laughs> Bakayım nereye geliyor?
Bir anda aile olduk.
Of. Oğlum ailenin en yani böyle illegal kovalayıp en çok parayı bulan çocuğu gibi oldu Bape, Babes yüzünden.
Ailenin nadiri. <chuckles>
<laughs> Yasa dışı işler kovalayıp iyi para kazanan tip oldu. Vallahi çok iyiymiş ya. Yemin ederim beğendim ben bunu. Dur bakayım kalabalık olunca nasıl oluyor bakalım.
<chuckles> Benim duruşu gördün mü?
Kalabalık görüntü.
<chuckles> <chuckles> Ne diye oturdu.
<laughs> Bakalım arkadaşlar full.
Of!
Of.
<chuckles> Ya, böyle çok güzel oldu.
Oğlum çok güzel oldu lan. Bir şey diyeyim mi? Bayağı güzel oldu. Bunu, bir de buna göre giyineceksin, tamam mı?
Bayağı güzel oldu.
Herkesi böyle ayarlayacaksın değil mi?
A! Evet, çok güzel olur.
Bayağı kıyak oldu abi. Luzi'nin duruş sadece <laughs> biraz komik.
<chuckles> Uşak gibi duruyor.
<laughs> şey, şey, bir emriniz var mı? Efendim bir emriniz var mı?
<chuckles>
Arkadan öyle fısıldıyor bana. Ben diyorum ki hayır. Sadece ekrana bak.
Sadece <unintelligible>
<laughs> Vallahi çok güzelmiş bu ya. Yeni mi geldi bu? Yeni güncellemeyle birlikte bu geldi.
Yeni yeni abi, yeni geldi bu.
Vay be. Şimdi sevgili dostlar enteresan bir giriş oldu çünkü Bulut'la Naçı bana diyor ki aile isteği attık kabul etmiyorsun. Aile isteği attık kabul etmiyorsun. Ben de tam giriş yapacaktım, üstüne bu denk geldi. Muhteşem bir güncelleme olmuş bence. Gördünüz zaten. Siz de böyle ailenizi kurabilirsiniz oyunda. Ve muhteşem pozlar, aile pozları verebilirsiniz artık. Belki aileler savaşı falan gelir. Yani aile, hani ekip savaşı değil.
Abi evet.
Ya ekip savaşı değil, klan savaşı değil, aile savaşı.
Evet.
Mesela orada kaç kişiyiz biz orada?
Onu diyecektim. <chuckles> Altı.
beş altı kişi miyiz? Tamam, altıya altı aile savaşları. Nasıl P U B G Mobile aile savaşları?
Of, aile savaşı çok iyi.
Of şey gibi hani
Harbiden.
En iyi aile bizimki abi.
eskiden doğuda olurdu ya işte aşiret savaşları işte.
Evet.
<laughs> Aileler savaşıyor gibi dostlar.
Bu ne abi? Program adı gibi. <chuckles> Aileler Savaşı.
<laughs> Güzel bir pazar gününden dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle lütfen like'larınızı unutmayın. Like atanların dostlar umarım az önceki gibi saçma sapan bir ailesi olmaz. Daha güzel ailelere <laughs> sahip olur dostlar.
<chuckles> Ne diyorsun abi?
<laughs> Şaka şaka. Like atan herkesin böyle ailesi olsun dostlar. Onun haricinde bugün muhteşem şeylere bakacağız. Öyle söyleyeyim size. Bir geçelim bence. Bir geçelim. Bir vakit kaybetmeyelim. Gidelim, let's go. Evet, karşınızda oyunumuza bir sonraki eklenecek olan ortalama on yirmi gün var daha gelmesine ama inanılmaz Ragnar mıydı bu? Ragnar'a çok benziyor değil mi?
Benziyor, evet. Şey aslında yani Viking karakteri.
Evet, ona...
<chuckles> Viking gibi adam.
Viking karakter. Ha doğru doğru, Viking karakteri arkadaşlar harbiden ve ayı boğan. Gördüğünüz gibi ayı, ayıyı boğdu.
<chuckles> Ayı boğan.
<laughs> Ayı boğan.
Of.
O yüzden o neydi lan?
O neydi abi? <chuckles> Emoji miydi o?
Bilmiyorum ama ayı boğan diyebiliriz bence. Ayı boğan seti dostlar, görmüş olduğunuz gibi yeni nihai setimiz olacak.
Güzelmiş set.
Kaç günümüz var bu? Sen biliyorsun ya buna. Söylesene bana, bak bakayım.
Abi ben söyleyeyim hemen, o on günü var abi. Tamam.
on günü var arkadaşlar. Yani ayın yirmi yedisinde gelecek. Bu arada yirmi ikide yani beş gün sonra yeni McLaren'lar geliyor. Bilginiz olsun. yirmi ikisinde of abi çok güzel.
O! <chuckles>
Ama ilk defa bak ilk defa erkeğini daha çok beğendim. Şimdi yalan olmasın.
Evet, er er Abi şimdi Viking denince <chuckles> erkek olacak.
Bak. Tabi. Şimdi bak kadını bak güzel farklı. Okey. Hmm. Böyle de dersin. Hmm, iyi. Ama erkeğini böyle dersin. Wow, çok iyi falan.
<chuckles>
<laughs> Yani harbiden öyle olmuş arkadaşlar. Bunun yanında muhteşem bir Uzi olacak ve gerçekten çekiç gibi duruyor dostlar. Böyle buzdan balyoz gibi duruyor, öyle söyleyeyim.
A, ellerini fark ettin mi? Buz.
Aynen. O işte o bir gelse onu bir alabilsek, buz eldiven var oyunda dostlar ama şu anda yeni setleri almamızı istediği için
Buz eldiveni özel şey mi o acaba? Ha, bununla beraber alacaksın o zaman. Büyük ihtimalle bunları alınca.
diyorsun.
Baksana abi elinde yani bildiğin.
Yani o ama orada bir şey doldurmak gerekmiyor mu koleksiyon muhabbetindeki gibi?
Tamam işte bu setleri alacaksın. Onunla dol dolar herhâlde bu burayı da bilmiyorum. <chuckles>
Yok oğlum, onunla euro. Böyle emojiler var dostlar gördüğünüz gibi.
Kapat.
Of, yukarıdan geliyor. Oo diye şey öttürüyor sonra.
<chuckles>
Böyle buradan geliyor. Kadın hali dostlar gördüğünüz gibi.
Ultimate setleri çok güzel yapmaya başladılar, onu söyleyeyim ben.
Yani şöyle söyleyeyim, artık oyunda X-Suit ihtiyacı kalmamaya başladı.
Evet, çok iyi oldu Ultimate'ler.
Yani evet, Ultimate'ler, nihailer öyle bir seviyede ki arkadaşlar şu anda. Mesela gerçekten mesela son gelen X-Suit'ler bunların yanında sıradanlaştı. Hani artık X-Suit yapmaları için ne yapmaları lazım? Mesela şey gelebilirdi geçen güncellemede, yapmadılar. Ee, o Vladimir var ya, Vladimir diyorum da.
Ha, evet. Şey, Dracula.
Sürekli Vladimir diyorum ya. Dracula ha. Vladimir diyorum hep ona ya. Dracula, Dracula X-Suit yapabilirlerdi mesela, yapmadılar.
Çok güzel olurdu.
Evet. Bu P U B G Mobile için bir fırsattı dostlar.
Yapmadılar. <chuckles>
Belki akıllarına gelmedi. Bizi izliyor olsalar, Türk yetkililer izliyor onu biliyorum da.
<chuckles> Bir sonra
<laughs> Yabancı, gerçi yabancılar da izliyormuş. Geçen gün Bulut şey, P U B G Mobile Türkiye'de çok sevdiğim bir yetkili yazdı. Şey diyor, bizim yabancı ekip e, videoyu izlemiş.
Evet.
O ejderhadaki sorun var ya, görüntü sorunu.
Evet.
İşte onu çözmek için bir grup oluşturacağız. İşte e, şeyleri alacağız, detayları alacağız falan.
Oha! İzliyorlar mı şu anda?
Dedim evet, dedim tamam abi.
Hello. <chuckles> Hello.
Hi. Why don't come Vladimir Suit?
<chuckles> Welcome. <chuckles>
<laughs> Dracula. Evet, bu da yanında gelecek olan Uzi dostlar setimizin. Bu haline bakmayın, max halinde cidden çekice dönüşüyor yani. Öyle enteresan bir silah.
O hâlde güzel ki.
Bu hali de güzel tabi, yanıp sönen ışıklarıyla falan tatlı görünüyor.
Thor'un çekici.
Abi bu şey değil mi ya? Mumyanın üstündeki yazılar. Benziyor.
Aslında benziyor baktığın zaman. Bana kalırsa da benziyor.
Onlar şey, Viking alfabesi.
Ya yürü git oğlum, ne sallıyorsun ya?
Evet.
Viking alfabesi öyle mi?
Viking abi dövmesi var ya bende.
Ha, sende Viking dövmesi var.
Evet. Onlar şey sembolleri.
Sen sen Vikinglerden misin?
Ben bayılıyorum, severim.
E niye bizim aileye girdin oğlum az önce? Git Vikinglerin yanına.
Abi sizi de alacağım iki tane.
<laughs> Biz de mi Vikingler olduk?
<chuckles> <chuckles> Sizi alacağım.
Ben Ragnar'ım o zaman. <laughs> Saçımı uzatıyorum.
Tamam. Tamam seni Ragnar yapacağız.
<laughs> Ben zaten sadece Ragnar'ı biliyorum.
Sen gel.
O da şey, bizim Farming Simulator çeken arkadaş olduğu için.
<chuckles>
<laughs> Başka aklımda tutamazdım. Baksanıza arkadaşlar son haline ya. Çok iyi. Son hali bebek gibi abi, bebek gibi. Gerçekten muhteşem.
Çeşmek çıkıyor abi yanlarından.
Silah çok güzel.
Elektrikler bak, elektrik çıkıyor. Böyle soğuktan buğu çıkıyor, böyle buhar. Baksana abi, soğuktan donuyor, elektrik çıkıyor, ışıklar yanıp sönüyor. Gerçekten oyunun en iyi Uzi'si olacak dostlar. <laughs> Ölüm mesajını merak ediyorum ben aslında, biliyor musun? Ölüm mesajı çok etkileyici olması lazım. Bakalım.
Etkileyicidir, evet. <chuckles> Etkileyiciymiş.
Abi çok iyi.
<chuckles>
Çok iyi. Ölüm mesajı. Aa bak sallanarak şey geliyor.
A!
Hani fırlatılmış gibi geliyor.
Dönerek geliyor. <chuckles>
Sonra oradan geri gidiyor. Evet sanki dostlar fırlatılmış gibi ve yine elektrik, patlama bak. Buhar, duman, parçalar, yani birçok göktaşı falan düşüyor, anladın mı? O kadar detaylı.
Çok garip Thor'un Thor'un çekicini yapmışlar ya.
Baksana abi yağma sandığına. Bu Uzi ve böyle bir yağma sandığı var.
Çok güzel.
Çok güzel. Bu direkt maxlanır. İnşallah bu şeydir. sekiz seviye gelmez herhalde bu.
sekiz lira abi bu.
sekiz gelemez bence ya. Bu sekiz bir sonraki şey oluyor ya.
sekiz sekiz abi.
Nasıl ya?
sekiz mi?
Bunun animasyonu mu olacak?
sekiz. Evet abi.
Abi sekiz gelmesin. sekiz çok malzeme istiyor ya.
Abi bunu sekiz yaparlar ya böyle bir şeyi. <chuckles> Baksana şuna.
Abi ben sana sekizi nereden bulayım abi?
<chuckles>
<laughs> Ben sana sekiz yapacak malzemeyi nereden ayarlayayım abi?
Abi bulacağız bir yerden.
Arkadaşlar o, peki bu videonun her yerinde muhatap <laughs>
<chuckles>
Dikkatli baktım ben, evet video galiba bu kişinin.
Abi kendi yaptığını belli etmiş yani.
Evet. Ya bir tane koysa da olur ama neyse. Şimdi vurma efektimiz var. Of, vurma efektine bak.
Of.
Bir de Uzi çok seri atıyor mermileri. Tam kör eder abi, tam.
Abi göremezsin ki önünü. Harbi göreme Yıldırım çarpıyor bir de bak.
Evet. Yakın temasta kör, kör, kör edecek arkadaşlar yani.
Buz şeyi çıkıyor, yıldırım çarpıyor bir de üstüne.
Bak ince. Aa bak harbiden sekiz seviye mi? Bu mu acaba o?
Of.
Aa evet.
A! Ölüm şeyi bu.
Bak abi sekiz.
A!
Oha oğlum arkadaşlar adamı öldüreceğiz ve böyle adam buza dönüşüp patlayarak yağma sandığına oğlum <laughs> dönüşecek anasını.
<unintelligible> Ben korkarım ama.
Bu ne?
Şöyle bir şey görsem korkarım ama.
Harbiden ben de korkuyorum. Bu ne oğlum?
<unintelligible> Çok güzel olmuş.
Oha arkadaşlar oyunun en iyisi gerçekten. Muhteşem olmuş abi. Çok deli olmuş ya. Öyle böyle değil yani. Sonradan anladık muhabbeti. Harbiden sekiz seviye Uzi ya. sekiz seviye Uzi ne demek abi? sekiz yuh.
Duruş duruş pozu bu mu? <chuckles>
Özel poz evet bu galiba. Yok lan bu normalde de böyle duruyor ya bu.
Bu değil bence.
Evet.
Normalde böyle. Bu değil, bu değil.
Bu görünmüyordur evet. Bakın yağma sandığı arkadaşlar gerçekten muhteşemmiş ya.
O son şey çok iyiymiş abi.
Ha sekiz işte sekize basarsam bu oluyor.
Ölüm sandığı. O ba uçuşu. Bas abi. <chuckles> on sekize bas.
<laughs> Ben sana sekizlik malzemeyi nereden bulayım abi?
Bul abi onu yapalım. <chuckles> Çok iyi.
<laughs> Of.
A!
O ne oğlum?
<chuckles>
E, atmosferi deldi Uzi.
Abi bu bildiğin Thor'un çekici değil mi ya?
Evet, Thor'un çekici bu.
Bak gidiyor gidiyor.
Evet, evet.
Boyut arasına gidiyor.
Oğlum Thor'la peki Vikinglerin nasıl bir alakası var ki?
İs İskandinav abi.
Ha İskandinav oldukları için.
He he, o o da aynı şeye denk geliyor ya.
Oo.
Bir de böyle bir şey.
Şimdi oyuna dostlar ne alaka bilmiyorum ama ayı geliyor abi.
<laughs>
Oyuna ayı geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani sizi P U B G Mobile dağlarında mesela bu, bu sefer niye siz günce e, mod Stalber'a gelmedi zannediyorsunuz? Stalber dağından inerken ayı sizi ısırmasın diye dostlar. Artık oyuna da, ayı eklenecek evet. Ve bakın böyle skinli ayı da yapabileceğiz.
Bu buz ayı.
Buz ayısı. Bu da şeyde mesela Weekend'de ve Living karlı bölgelerinde de olsa bu ayı görecek. <laughs>
Kesecek orada değil mi?
Evet şaka yapıyorum bu arada. Bu bir yoldaş arkadaşlar. Ne ayı yoldaş geliyor oyuna, haberiniz olsun.
Büyük değil mi biraz ya? Fazla büyük bence.
Ya ayı olduğu için olabilir.
Yoldaş.
<laughs> Bir olmasın.
<chuckles> Yoldaş için çok büyük duruyor yani.
Evet yoldaş için çok büyüktür ya bir de.
Biz onun yoldaşı gibiyiz.
<laughs> Harbiden şunu yanına alsan yoldaş sen gibi duracaksın öyle bir seviyede.
<chuckles>
Ayı geliyor arkadaşlar. Of.
Oha! Volibear değil mi bu? <laughs> Harbi.
Böyle bir yer bu harbiden. Ben de var, ben de var, ben de var.
Harbiden voley abi.
Özeniyorlar ama o dans var ya, tam onu yapacak. Lan keşke şu dans yapsa harbiden şu anda ya.
Ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hem özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler.
Harbi öyle bir emoji var mıdır acaba?
Dans yapacağım mı? Ulan keşke kalkmışken yapsaydı. Tabii ki yok. Ee, çünkü yoldaşlarımızın dostlar kendi emojileri var ama dans eden yoldaş hatırlamıyorum. Yani bu da böyle.
Bu savaş ayısı.
Güzel. E, yoldaş muhabbeti bilmiyorum ya.
<chuckles>
Çok çok aç- açıkçası çok aman aman güzel değil. Beni çok sarmıyor ama çok sevenler de var. Saygı duyuyorum o yüzden dostlar. Ee, evet, çantası böyle olacak abi. O bak ayı
Çanta da güzel.
Aa, eldiven buradan çıkıyor abi.
ayı tutup. <laughs> Abi bu çok iyi.
A!
Yok be oğlum.
Niye orada eldiven var?
Bak abi.
<chuckles>
E orada niye var başarımla alınabilecek şekilde?
Ama <chuckles> burada da var. <chuckles> Adamın elinde de vardı çünkü bak.
Abi acaba başarımdaki o hani lobiyi geliştiriyoruz ya, değişik bir şekil geliyor.
E bu hay...
Buradan alacağız, oradan da geliştireceğiz mi?
Bir... Bir bakalım bir dakika. Şimdi arkadaşlar biz onu zannediyorduk ki hani nasıl koleksiyonu kasıyorsun kasıyorsun belli bir seviyeye geliyorsun, onu ücretsiz veriyor zannediyorduk oradan ve bir anlamı vardı.
Allah.
Ama şu an oraya getirdilerse bir anlamı yok bu arada, onu söyleyeyim.
Kışa tık.
Neredeydi o?
Dışa tıkla abi oradan.
Giysilere gel abi geri.
Giysilerde.
Şimdi buradaydı dostlar ve biz buradan alınıyor zannediyorduk. Buzlu eldiven. Eldiveni göstermek için ellerinin boş olması gerekir. Eldiven özel bir performans hareketine sahiptir. E burada beyler.
Ha, özel bir hareket veriyor abi. Bak bu hareketi veriyor.
He.
Eldiveni alacağım buradan geliştireceğim bence.
Hayır ya. Hayır abi. Oğlum dikkatli okumuyor musunuz ya? Bak bak tıkladım.
Abi diyor ki ama özel bir harekete sahiptir.
Ya abicim tamam da bak. Şimdi buna eldiven virgül özel bir performans hareketine sahiptir. Ya bu özel bir performans hareketidir demesi lazım. Eldivenin özel bir performans hareketine sahip olduğunu söylüyor. Buzlu eldiven işte.
Abi üstteki emojiye tıkla bir. Bakalım o ne? Altta yani.
Bu bayağı eldiven abi.
Evet.
Bence bu hareketi verecek abi.
Abi hayır ya.
Yok, hareketi vermeyecek de. Vural abinin dediği gibi de.
Bayağı eldiven bu abi. Yani orada bug'dan olabilir mi orada ya?
Ama tıklayıp göstermezdi ki o, öyle olsa göstermiyor çünkü. Bir de şey fragmanda falan elinde de vardı çünkü şeyin setin.
Çok enteresan. Hiçbir şey anlamadım.
Gelince göreceğiz. <chuckles> Ne diyeyim.
Arkadaşlar fikirlerinizi yorumlara yazın. Biz bu konuda biraz buglandık. Anlamadık yani muhabbeti.
Şey de olabilir, hani buradan da çıkıyor olabilir.
Vallahi arkadaşlar biz çok anlamadık o kısmı, onu söyleyeyim. Ee, aynen hem beraber göreceğiz hem de siz fikriniz varsa yorumlara yazın lütfen.
Göreceğiz abi.
Biz hızlıca oyuna geçelim. Direkt girdim ortaya.
Alıyorum abi üst kattan.
Tamam ben de aldım.
Girdim. O gelen var.
Açtım abi sandığı.
Çok var.
At, at sandı.
Vurdum adamı abi.
Fark ettim abi.
Oynuyorum aşağı abi.
Oğlum niye bende silah yok lan. Bu arada ana yer bura değil galiba. Diğer taraf.
Lan adam ya. Oo pusuyor.
Aa, sıfır ses pusuyormuş burada, manyak ruh hastası eşek.
Pusuyormuş mu orada?
Sağ oynayalım mı abi?
Abi ne, en yakın tarafı oynayalım. Noche kalabalık orası,
Nerede?
Abi çıktım.
kalabalık. Üst kattan baydım bir tane.
Tamam abi.
Altta ikiydi en az. Abi ne oluyor?
Geldi abi, görebiliyor musun burayı?
Ee, indim ben, sana yardıma geldim, yakın geldim.
Ben de geliyorum. Ben yanına.
Tam yukarıda abi bu. Aşağı iniyor.
Arkamız düştü, arkaya düştü, arka düştü.
Geldik. Solda solda abi yakın.
Tamam, sıkıntı yok.
Bak aşağı.
Aldım bunu.
Bir tane dış geldi de ona bakıyorum.
Helal. Evet, bir tane arkaya atladı.
İndim aşağı ayak izine.
Bu ne yaptı? Atlayıp yerde durdu.
Gördüm gördüm.
Vuramaz ki.
<laughs> Bot geldi galiba.
Bot geldi. P doksan iki.
Aa, bot taklidi yapıyor. Bot değil bu.
Değil mi?
<laughs> Ya değil değil. Tipini görsen anlardın. Böyle botu verdi sana, üçüncü şahıs yapıyordu sonra.
<laughs> Ben oraya ben oraya loot yapıyorum.
Allah'tan ben farklı.
Umurumda değil bu arada.
<laughs> Sana botu veriyor böyle, üçüncü şahıs yapıyor falan.
<chuckles> <laughs>
Livik'te ilk defa bu mod oynuyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Livik'te de güzel olmuş. Acaba Livik'te ejderhaya gitme var mı? Yok herhalde o.
Vardır herhalde.
Bence yoktur.
Olmayabilir. Şeye bakmak lazım, şunun altına. Şu yeni yerler var ya.
Evet.
Ama olsa giden çıkar ya.
Mid var mı mid? Mid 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 mid. Mid'de hiç kasmadı ama.
Buraya abi daha tercih etmiyorlar modlar yüzünden.
<laughs>
<chuckles> Girdi. Bot mu o?
Yo, bot bu, bot.
Ha, bot o.
Bot bey bir dakika efendim, bir dakika. Aa, gerçek adam da var.
Ne alaka?
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha?
Aa karşıda var abi.
Aa evet.
Geliyor.
Gördüm. Bu da bot. Bir tane daha ayak
Biri geliyor.
Arkada var abi.
sesi.
O da bot. Onun arkası da var.
Burada da var.
O da bot. <laughs>
Ne oluyor lan?
Aa
<laughs>
Bir tane şurada abi.
şura, şura var. Burada bot. <chuckles> Aa niye botlar bize başlıyor?
Arkadaşlar saat sabah on, o yüzden <laughs> belki de bilmiyorum.
Botlar, botlar bize başlıyor.
Herkes yatmış galiba gerçek oyuncu. Aa evet evet
Aa burası
Aa adam var evet.
evet evet.
dolu abi. Gel gel gel.
Sol, sol üst. Burada. <chuckles> Abi çok güzel soktun yemin ederim. Ha çıktı.
Gördüm.
Arkamız var abi.
Aa.
Arka mı var?
Evet.
Evet evet.
Taşta. Ezeceğim ben onu mecbur. Kaçıyor kaçıyor. Çıkardım Noç ortaya. Bak benden kaçacak, sen vurursun. Adam kovalıyor mamutla.
Sana vurun, ben şeye bakıyorum, arkaya bakıyorum.
Noç'a baksana. Aa Noç'a koptu.
Ne oldu lan açı?
Abi adamın et, bilmiyorum koptu. Adamın etrafında mamutla dönüyorum şu an, adam da kaçıyor. <chuckles> Noç'a şuraya bir baksana Allah için.
Hah, geldi.
<chuckles> Adam sabit dönüyor.
Tamam onu baydım. Şu arka taraftakiler ne yaptı acaba? Baydım onu.
Tek miydi o?
Yok yok, bir tane daha var abi şurada.
Marked a location.
Alan geldi.
P S'de. Alan geldi.
Şey Mamut sağlam mı bizim?
Sağlam galiba. Bakayım. Yani yarım canı var. Yeter herhalde.
Yeter yeter. Kulaklığımın şarjı bitiyor arkadaşlar. Sürsene bot biraz. Aa gördüm.
Aa. Bravo yeter.
<laughs>
<chuckles> Ne yapıyordu? <chuckles> Elinde bir şey vardı.
Ne bileyim ya.
<chuckles> Bir planı vardı onun.
Ruh hastası. Mamutumuza zarar vermeyin lazım ya. Ne oldu? Evet arkadaşlar, Livik'te de mod güzelmiş ama Erangel'ı tercih ederim, evet. Sizleri seviyorum. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.